Hazreti Mehdi zamanında gelecek, Sırtlan lakaplı bir melun. Hazreti Ömer Resulullah'tan tahric etti. Dedi ki, ey Müslüman meclisi, Allah size merhamet etsin ve bilin ki, cehennemde Sırtlanlar Vadisi olarak bilinen bir vadi vardır. Ve o vadide bir kuyu, o kuyunun içinde de bir yılan vardır. Cehennem, o vadiyi Cenab-ı Hakk'a şikayet etti, vadi de o kuyuyu şikayet etti. Kuyu da o yılanı, aziz ve celil olan Allah'a her gün 70 defa şikayet etti. Denildi ki, ey Allah'ın Resulü, her birinin diğerinden şikayet ettiği bu çifte azap kimin içindir? Dedi ki, kıyamet günü gelen ve Ali bin Ebu Talib'in velayetini, yani akrabası, torunu olan Mehdi'yi kabul etmeyen Sırtlan lakaplı melun içindir. Bir başka hadiste de, ahir zamanda gelecek ve Hazreti Mehdi'nin düşmanı olacak Sırtlan lakaplı bu azılı münafığa dikkat çekilmektedir. Eğer sırtlan bir erkek ise, o zaman lanetli bir düşmana, çirkin bir iş yapan bir münafığa işaret eder. Ebu Said dedi ki, sırtlan, komplosu ve planı olan zalim bir düşmandır. Açıklama. Her iki hadiste de Hazreti Ali döneminde olacak bir olaydan bahsedilmemektedir. Zira Hazreti Ali'nin, kendi devrindeki düşmanları bellidir. Bunların arasında sırtlan lakaplı bir düşmanı yoktur. Peygamber Efendimiz ve sahabe döneminde bu lakapta bir düşmanın yaşadığına dair hiçbir İslami ve tarihi kaynakta böyle bir bilgi yoktur. Hadislerde haber verilen kişi, ahir zamanda gelecek ve Hazreti Mehdi'ye karşı şiddetli düşmanlık besleyecek, sırtlan lakaplı bir melundur.